Kardeşler, bakın bakalım bu ne durumda? Burada bir de bu var. Ah, bu düzgün değil. Neden benim kafa Mita'nın üstüne koyulmuş? Ve bu da uymuyor. Kapı çalıyor, bir bakayım. Merhaba kardeşler. Bu oyundaki erkek ana karakter değil mi? Hey, beni böyle görünce beni öldürmez mi? Hemen saklanayım. Küçük kız kardeş, yakalamayayım seni. Banyo yapıyorum, içeri girme. Oh, bu garip bir durum. Ben Mila'nın dünyasına geçtim. Ana karakterin bedenine geçmem gerekmez miydi? Neden Mila'ya geçtim? Az önce ana karakter bunu kim kontrol ediyordu?
Git buradan. Gizlice bakma.
Kardeşler, Meetha'nın dünyasından çıkmak istiyorsak çekirdeği yeniden başlatmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Ama ben kendim de Mita'yım. Çekirdeğe giremiyorum. Sadece erkek ana karakter girebilir. O zaman erkek ana karakteri çekirdeğe yönlendirelim.
Later.
Ne?
Bu da çok heyecan verici, değil mi? O seni itiyor. Az önce etkili oldu.
Hmm. Anladım. Bu senin için dans etmem içindi. Nasıl? Bu dansı sevdin mi? Vay, çok yeteneklisin. Bu çılgın Mita, hadi benimle koş. He, burası çekirdek değil mi? Çabuk çekirdeği yeniden başlatalım, güvende olacağız.
Gelme. Hey, orası...
Gerçekten pes ediyorum. Şimdi bir de onu kurtarmanın bir yolunu bulmam gerekiyor. Dur bakayım bu ne? Oo, anladım. Her versiyonda sıra dışı bir Mita var. Farklı versiyonlardaki Mitaları bir araya getirip bir Mita ordusu oluşturacağız. Bunun üstesinden gelemeyeceğimize inanmıyorum.
Sen, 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 bir de sen. Tamam, bu kadar kişiyle sorun çıkmaz herhalde. Kızlar benimle gelin, başrolü kurtaralım ve deli Mita'yı alt edelim. Hayret, gerçekten de hallettik. Demek ki deli Mita da o kadar güçlü değilmiş. Bu Mitalar da çok sorun olmaz. Çekirdeği sıfırladığımızda iyi Mitalar zaten kendiliğinden canlanır.
Bağırıp durma. Çekirdek sıfırlamaya git. Kardeşler, nihayet buradan ayrılabiliriz.